Geldik yaşam bölümüne. Gece Ajansı'nın kişisel marka ve imaj danışmanı Rüzgar Mira Okan stüdyo konuğumuz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhabalar. Evet, hemen sizin kitabınızla başlayalım. Kendi stilini yarat diyorsunuz ve gösterelim bunu ekranlarımızda. Evet, şu anda <laughs> görüyoruz Rüzgar Mira Okan'ın kitabı ve bunun üzerine konuşacağız.
Evet.
Kendi stilini yarat.
Evet.
Niye yazdınız bu kitabı?
Aslında bugün bunu bir kez daha düşündüm ve tekrar teşekkür ettim. Çünkü 31'i bugün, yani yılın son günü. Kitabı 2 yıl önce yazmaya karar verdiğimde şöyle bir mail almıştım. Sivas'tan bir hanımefendi bir mail göndermiş ve diyor ki Rüzgar Hanım, ben sizi sosyal medyadan takip ediyorum, Facebook'tan, Twitter'dan. Her türlü dokümanınızı, her türlü gönderdiğiniz metni okuyorum. Ve Sivas'tayım ve 3 çocuğum var ve eğitimlerinize katılamıyorum. Seminerlerinize, eğitimlerinize İstanbul'a gelip katılamıyorum. Siz de hiç Sivas'a gelmiyorsunuz. Okuyabileceğim, daha çok, daha çok öğrenebileceğim bir şey var mı diye sormuştu. Ve o kadar güzel cümleler kurmuştu ki bir şekilde oralara ulaşmak istediğime o gün karar verdim. Ve oradaki sevgili hanımefendi vasıtasıyla da bu kitap 2 yıl içerisinde oluştu. Sonra da işte bizim ellerimizde tuttuğumuz, sizin bugün elinizde tuttuğunuz kitap haline geldi. Ne mutlu ki Aralık ayında yeni bir yılda, yeni bir sen için diyerek bir motivasyon aslında kaynağı olarak çıktı. Kendi stilini yarat, aslında işin ABC'sini anlatan bir kitap. Herkes benden profesyonel yaşamda imajla ilgili bir kitap bekliyordu. İşte iş dünyasında nasıl giyiniriz, ne yaparız diye. Fakat dedim ki ilk önce bizim toplum olarak, birey olarak ilk önce nasıl giyinmeyi de bir öğrenmemiz gerekiyor. Yani olay sadece bir şeyleri üstüne çekip dışarı çıkmak değil. O yüzden de iş nereden başlamalı, gardırop nasıl düzenlenmeli, vücudumuzun şekli nasıl ve neyi giymeliyiz, moda olanı almalı mıyız yoksa moda olan bize uymaz mı gibi birçok şeyi aslında insanların merak ettiği birçok şeyi burada cevaplamaya çalıştım. Olay sadece fiyat mı, marka mı, aslında onu bile yanıtlıyoruz. Parfümler var. Erkekler diyorlar ki bizimle ilgili hiçbir şey söylenmiyor mu? Kitabın zaten bir bölümü de yarısı erkekler için yazıldı. O yüzden hem erkekler hem kadınlar kendi stilleriyle ilgili, karakterlerinin dışı yansımasıyla ilgili birçok şeyi kitapta bulabiliyorlar.
Evet. O zaman hemen biraz içine dalalım isterseniz kitabın.
Lütfen. Çok mutlu olurum.
Özellikle stilimizi yaratmanın bir takım aşamalarından bahsediyorsunuz.
Evet.
Kaç aşama var bunu?
5 aşama var aslında.
Evet. Hı hı.
Bu değişim için de ilk önce bir karar vermek gerekiyor. Yani niyet etmek gerekiyor. Çok da güzel bir zaman. Bugün 31'i, yeni yıla yeni bir sen için ilk önce bir evet ben yenileneceğim sözünü vermek gerekiyor ve gardırobun başına gitmek gerekiyor.
Gardıroplar genellikle böyle hangar gibi şu anda. Herkesin gardırobu, erkek ya da kadın fark etmiyor. Gardıropların içinde insanlar bir şeyleri bulmaya çalışıyorlar. Ciddi bir mücadele ve her sabah genellikle şu sendrom yaşanıyor.
Evet. Ne giyeceğim?
Eyvah, ne giyeceğim, giyecek hiçbir şeyim yok. Halbuki o kadar çok kıyafet var ki gardıropların içerisinde.
Evet.
Yine de hiçbir şey bulamıyoruz ve son yıllarda, bundan 10 yıl önce kombin diye bir şey söylemezdik biz, değil mi?
Hı hı.
Kombin, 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 kombin. Şu anda herkesin dilinde bir kombindir gidiyor. Aslında kombin dediğimiz şey birbirine uydurmak anlamına geliyor ama o kadar çok seçenekler arttı ki biz kombin yapamaz haline geldik. Yani çok seçim hiç seçimdir noktasına geldik. O yüzden ben diyorum ki az olan çoktur. Bu yüzden ilk önce vücut şeklini belirle. Sonra vücut tipini belirle. Sonra vücut ölçülerini belirle. Ve bu üçüne göre gardırobunda olmayan kıyafetleri çıkar. Sonra kendi iş yapını, hayatını, sosyal hayatını belirle ve olmayanları yine çıkart. Yani bir detoks yap.
Evet. Ne yapacağız onları?
Gardırobunu olmayanları ya vereceğiz ya işte bazılarını hiç verilmez noktada olanları <laughs> yakacağız, bertaraf edeceğiz.
Yani olmayanları vereceğiz. Ben kıyamıyorum. Ben kıyamıyorum. Çok vardır herhalde de.
Evet.
Bir de mesela özellikle kadınlar şunu söylerler.
Zayıflayınca giyeceğim.
Hayır. Hep dar gelir şeyler.
Evet. Aa, evet, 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 evet.
Gardırop hep dar gelir, değil mi? Ay yani.
Gittiğim evlerde bazen şöyle oluyor. Rüzgar Hanım, bu benim taraf, bu da eşimin tarafı. Yani şu kadarcık bir bölüm.
<laughs> Şu kadar.
Yazık beyefendi bu kadarcık bir bölümün içine girmeye çalışıyor ama bazen tam tersi de oluyor.
<laughs>
Beyefendiler böyle gardıropları dönmüşler, hanımefendiye küçücük bir yer kalmış. Tabii ki
Böylesini hiç görmedik ama yani ben hayatımda hiç görmedim.
birkaç kez tabii ki ben gardıroplara danışmanlık yaptığım için, evlere gittiğim için bazen bunları da görebiliyoruz.
Siz gördünüz mü?
Erkekler de şu anda bu konuda danışmanlık alıyorlar. Yani Rüzgar Hanım ne giyeceğim, işe ne giyeceğim, sosyal hayatımda saçım nasıl olmuş, işte bıyık bıraksam mı, sakal yapsam mı, yapmasam mı? Aslında bunlar da çok insana dair. O yüzden kadını ve erkeği yoktur stilin. Stil herkes içindir diyoruz, tıpkı renklerde olduğu gibi.
Evet. Yani şimdi stil. Herkesin bir stili olması gerekli mi?
Evet, eğer bir bireysek ve bu hayatta yaşıyorsak, bir işimiz, bir sosyal hayatımız, kendimizi burada bir şekilde ben buradayım diyorsak, evet bir stilimizin olması çok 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 güzel bir şey.
Hı hı. Evet.
Ama herkesin stili var mı derseniz maalesef yok. Genellikle biz birilerine benzemeye çalışıyoruz. Ya dergide gördüğümüz fotoğraflara, mankenlere, modellere, ya ekran önünde gördüğümüz bir aktöre, aktriste, sürekli birilerine ya da hiç olmazsa iş yerimizdeki karşı masada oturan arkadaşımıza benzemeye çalışıyoruz.
Rol model arıyoruz yani.
Evet, ama bu tarafta kendimizi keşfetmeyi bilmiyoruz. Yani ne vücudumun şeklini vesaireyi düşünüyorum, ne de ben gerçekten ne istiyorum, hangi kıyafetin içinde rahat ediyorum ve ben kendimi gerçekten neyle mutlu hissediyorumu düşünmüyoruz. Ve o noktada da zaten stilden bahsedemiyoruz. Ya da modaya o kadar çok kapılıyoruz ki ay bu sene bu modaymış, ay bundan da bir tane alayım, ay geyikli tayttan mutlaka olması <laughs> gerekiyor deyip vücudumuzu olmadığı gibi aslında bize de çok çok hitap etmeyen bazı şeyleri bizimmiş gibi benimseyebiliyoruz. Burada da işte o dergiler, televizyonlar, gazetelerdeki o bombardımanlar bizi çok cana etkiliyor. O yüzden de insanın bir kendini değerlemesi gerekiyor. Yani ben kimim, ben ne istiyorum, neyle mutlu olurum ve kendimi ne giydiğimde gerçekten iyi hissederim.
Evet.
Elbise ise elbise, pantolonsa pantolon, ceketse ceket.
Evet, bu arada rejiden çok sorular soruyor, onlara geleceğiz.
Harika, peki.
<laughs> Birazdan geleceğiz.
Heyecanla bekliyorum. Heyecanla bekliyorum.
Yönetmenimizin soruları var Murat Bey'in.
Peki.
Ama ondan önce ben size şunu sormak istiyorum. Özellikle vücut ölçüleri dediniz.
Evet.
Vücut ölçülerine göre insanların farklı kıyafet stilleri, kıyafetleri seçmesi gerekiyor değil mi?
Kesinlikle.
Neye göre ne seçeriz yani? Önce kadınlardan başlayalım, sonra erkekleri söyleyelim.
Her ikisinde de ortak olan bir şey var. İlk önce isterseniz onunla başlayalım.
Nedir?
Türkiye'de daha önce bu pek konuşulmadı. Ben bu alan üzerine zaten hep yoğunlaştım. Ektomorf, endomorf ve mezomorf. Bunlar çok yeni kavramlar.
Hı hı.
Ama her birimiz ekto, endo ve mezo diye ayrılıyoruz. Ve erkek ve kadın hiçbir şekilde fark etmiyor.
Neye göre ayrılıyoruz?
Neye göre? Hemen söyleyeyim. Ektolar aslında siz ve ben çok güzel bir ektoya iki örneğiz. İkimiz de ekto olmuşuz.
Yani
Yani ektolar nasıl?
iyi bir şey mi? <laughs> Evet.
İyi bir şey mi? Hepsi iyi bir şey. Kötü diye bir şey yok ama ektolar birazcık daha kemikli yapıya sahip olan, daha iskelet yapısı, daha kemikleri belli olan, ince kemikli olan, hani tabiri öyle, ya da metabolizmaları çok hızlı çalışan, pilavın yanına ekmek yiyen, mantının yanına ekmek yiyen, yine kilo almayan insanlar grubu ektolar.
İnce kemikli. Evet. Şekil 1A'da görüldüğü gibi. <laughs> Ah, ah. Şanslı grup yani.
Şanslı grup.
<laughs>
Göğüs kafesleri dar bu grubun. Yani sizin de benim de göğüs kafesimiz dar, ince yapılılar ve metabolizmaları çok hızlı çalıştığı için kilo almıyorlar hiçbir şekilde.
Evet.
Ektolara yakışan bazı kıyafetler ve bazı kumaşlar var. Kumaş bile belirleyici bir unsur olabiliyor.
Hemen söyleyeyim, yazayım ben burada. <laughs>
Dokulu kumaşlar ektolara çok yakışıyor ya da ceketler yapılı olduğu için vatkalı parçalar, mesela bende de bugün birazcık vatka var, sizde de vatka var.
Evet.
Vatkalı parçalar bizlere yakışıyor ya da açık renkler bize daha çok yakışıyor ya da daha kalın dokulu kumaşlar, tüvitler, işte kadifeler bize çok çok yakışan parçalar olabiliyor.
Bir dakika, çok fazla yok. Şeyden kaynak.
Ama bir endo için bunlar kaçılması gereken parçalar haline geliyor. Endolar ne?
Endolar ne?
Endolar adı üstünde böyle Birazcık yuvarlak hatları olanlar.
Yuvarlak.
Yani omuzları yuvarlak, yüzleri yuvarlak, vücutları daha çok yuvarlak hatlara sahip. Ve bu kişiler üstünde de bu da kötü değil.
Evet.
Göğüs kafesleri daha geniş. Sadece metabolizmaları birazcık daha yavaş olduğu için kilo almaya daha meyilli olan grup. Yani hani su içsem yarıyor diyen gruplar var ya, işte onlar endolar ağırlıklı olarak ve endolara da akışkan kumaşlar çok yakışıyor.
Evet.
Yani uçuş uçuş şifonlar, ipekler, akan kumaşlar.
Biz giymeyelim mi onları?
Giyiyoruz ama işte birazcık daha dokulu yapılı ya da kollarında işte manşetleri kalın kalın olması ya da bol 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 bol, evet, daha gösterişli durması gerekiyor.
Daha böyle gösterişli dursun diye falan. Anladım.
Endolara o ince kumaşlar çok daha fazla yakışıyor. Mesela endo olan erkeklerin slim fit gömlek giydiklerinde genellikle görüntü düdük fite dönüyor.
<laughs> Evet.
Evet, böyle bir maalesef yapı olabiliyor. O yüzden
Yönetmenimiz Murat bizi duyuyordur herhalde. Kendisi endodur diye tahmin ediyorum.
evet, endo, <laughs> alkışlar geliyor oradan. Endolar,
<laughs>
evet, birazcık daha yuvarlak yapıdalar. Bir de endolar, ektolar, bir de mezolar var.
Mezolar onlar kim?
Mezolar tabii ki kadın ve erkek için bunlar da çok önemli. Mezolar doğal kas kütleleri. Yani iki tane su şişesi kaldırsa böyle pıtır pıtır buralarda hemen kasçıklar oluşuyor. Muhteşem bir atletik vücuda sahipler. Spor yapmasalar bile atletik bir vücutları var.
Evet.
Çok kıskanılası bir grup. Kadınlar da erkekler de daha androjen o yüzden bir görüntüdeler. Yani daha kaslı bir görüntüde oluyorlar.
Evet.
O yüzden de mezolara mesela ne giyse yakışıyor. Aslında mezo birçok örnekte var. Genellikle sporcularda mezo daha çok görüyoruz. Ama bazı aktörlerde tabii ki o mezo yapıyı bize gösterebiliyorlar, aktrislerde.
Peki biz ektolar spor yapsalar çok fazla o zaman mezo bölümüne geçebiliyorlar mı?
Evet. Mezoya yaklaşıyoruz.
Hı.
Kas kitlemiz gelişiyor ama hiçbir zaman için bir mezo kadar böyle göğüs üçgen, ters üçgen vücutlu bir ekto olmuyor. Mezo ekto olabiliyor. Endo mezo olabiliyor. Yani o üçgende aralara yerleştirebiliyoruz. Ya da çok ilginç bir şekilde alt bölüm mezo oluyor, üst taraf endo olabiliyor. Yani üst taraf birazcık daha böyle masa başı iş yapmakla beraber göbek birazcık gelişiyor, biraz yuvarlanıyor ama alt taraf yine kaslı bacaklar şeklinde kalabiliyor.
Evet.
Ya da lollipop modeli derim ben ona. Hulusi Kentmen mesela tam o modeldeydi. Üst taraf yuvarlak, alt tarafta incecik bacaklar. İncecik bacaklar ektonun bacakları. Üst tarafta yuvarlak, endo ile ekto da bir araya gelebiliyor. İşte o yüzden vücut şekline göre giyinmek gerekiyor. O yüzden de renkleri de buna göre seçmek gerekiyor. Eğer üst yapınız çok genişse, üst taraf çok genişse beyaz bir şey giydiğimizde bu sefer daha da genişliyoruz. Ya da simli pullu payetli bir şey giydiğimizde daha da genişliyoruz. Ya da slim fit bir gömlek giydiğimizde, daptaracık bir gömlek giydiğimizde Daha da daha da daha da fazla kilolu gözükebiliyoruz. Tam tersi birazcık daha vücuttan uzak parçalar giysek aslında çok daha ince gözükecekken moda diyor ki slim fit gömlek ya da çok dar pantolon ve bu sefer de işte güzel olmayan, hoş olmayan, estetiği bozan görüntüler oluşuyor.
Evet. Yani kendi vücudumuza göre yapması.
Giyim doğru giyimdir diyoruz.
Evet. Peki hangisine geçelim? Ayakkabı var, saç var, parfüm var, çok şey var.
Parfüm var, çok şey var, takılar var, aksesuarlar var, evet.
Takılar var, evet. Kısa kısa geçelim o zaman.
Hay hay.
Saçlar.
Saçlar hem erkekler hem de kadınlar için aslında çok çok önemli.
Evet.
Ve aynen orada da bir moda var. Kahkül modası geliyor, kısa saç modası geliyor. Hepimiz birden bir kahkül kestirmeye başlıyoruz. Hayır, öyle bir şey değil. Ya da ben sizde mesela şimdi bu saçı çok sevdim ama belki benim yüz şeklim ona uygun olmayabiliyor.
Evet.
Renkler de aynı şekilde. Sizin saç renginizi çok ekranda beğeniyorum. Diyorum ki ay ne kadar güzel olmuş, ne güzel diyorum. Ertesi gün ben sarışın, doğam sarışın olmasına rağmen gidiyorum bir koşu. Kuaförde diyorum ki Duygu Hanım'ın saçından yapın lütfen. Ve bu sefer ne oluyor biliyor musunuz? Aynı görüntüye ulaşmıyorum. Çünkü o göz rengi, o saç rengi, o ten rengi bende yoksa eğer o saç rengi ve o saç modeli sizde durduğu gibi bende durmayacak. O yüzden yüz şekline göre ve ten rengine göre ve saç rengine göre hem saç rengimizi hem de kesimleri belirlemek gerekiyor. Benim kesimim hep asimetriktir. Hep de derler ki ay sizin gibi hani kestirsek biz de.
Aynı şey olmaz.
Yüzünde asimetri yoksa böyle bir model kestirmek zorunda değilsin. Ya da eğer sana böyle bir kesim hitap etmiyorsa moda bu diye seçmek zorunda da değilsin.
Mesela alnımız genişse o zaman kahkül kestirmek.
Evet, kahkül muhteşem olur, muhteşem olur ama dar bir alına da hiçbir şekilde kahkül olmaz.
Muhteşem olur mu bugün?
Evet, evet. Sizin mesela alnınız çok müsait, o yüzden rahatlıkla kahküllü.
Kuaför arkadaşlar beni ikna etmeye çalışıyorlar zaten <laughs> bugün.
Evet, evet. Yüzünüzün proporsiyon 3/5 kuralı deriz biz ona. Şu bölümün 1, 2, 3 eşit parça olması gerekir.
Evet. Bu bölümü. Evet.
Yüzde estetik olması için, yüzün estetik gözükmesi için.
Peki kısa, uzun saç neye göre olmalı sizce?
Yüzümüzün şu alt bölgesinin genişliğine göre. Eğer oval bir yüzünüz varsa, yani çeneniz daha incelerek geliyorsa ya da yaşa bağlı olarak bazen oval olsa bile yüz düşer. Buralar aşağıya doğru toplanmaya başlar. O zaman kısa saça, yani şu boyutta bir saça gitmemek gerekiyor. Ya da yaş aldıkça çizgilerimiz oluşuyor biliyorsunuz.
Evet.
Yaş aldıkça da dümdüz böyle upuzun pırasa gibi saçlara gitmemek gerekiyor. Tam tersi yüzden saçları çekerek daha çok hareketlendirmek gerekiyor ki o çizgiler gözden kaybolsun. Yani kamufle edelim.
Çok güzel. Gerçekten bize bu konuda ya ipuçları verdiniz. Hemen şeyleri, ayakkabılara geçelim kısa kısa.
Peki, evet.
Ayakkabıda nedir püf noktası dikkat etmemiz gereken?
Püf noktası vücudumun ağırlığı, vücudumun genişliği.
Evet.
Bazı hanımları görüyorum caddede yürürken, sokakta yürürken İstanbul'da. Yazık, o incecik topukların üstünde durmak için ciddi bir çaba veriyorlar ve İstanbul'un yolları bazen bu bir tuzağı gibi olabiliyor.
Gayret sarf. Evet.
Bazı noktalarda o Arnavut kaldırımlar vesaire ve bu yüzden de o incecik topukların üstünde o kadar kötü görüntüler de oluşabiliyor ki o yüzden diyorum ki eğer vücudun ağırsa ya da geniş bir vücudun varsa o incecik topukları giymek zorunda değiliz. Daha kalınına gidebilirsiniz ya da herkes topuklu ayakkabı giyecek ya da her zaman topuklu ayakkabı giyeceğiz diye de bir formül yok. Ya da bazen şunu görüyorum, öyle bir topuk boyuna gidiliyor ki artık üstünde durulamıyor. Böyle öne arkaya, öne arkaya bir zürafa gibi hani gidip gelmeye başlayabiliyor kişiler. Orada da dikkat edilmesi gereken kural vücudumun ölçüsü ve ağırlığı kuralı. Yani ağırlık merkezini buluyorum. İkincisi erkekler için de, erkeklerde de çok sivri burunlar oluyor bazen. Çok, son dönemde görmeyi kestim ama yine de bazen görüyorum. Bazen o sivri burunlar gondol gibi kalkıyor.
Ay gerçekten. Ay çok kötü.
Korkunç bir görüntü oluyor.
Buradan söyleyelim mi? Sakın giymeyin.
Söyleyelim. O kadar sivri burnu giymeyin.
<laughs> Giymeyin, sakın giymeyin.
Evet, evet, evet. Kesinlikle.
Parfümden hemen, çünkü yönetmen arkadaşımız Murat da sormuştu. Onun sorusunu söyleyeyim. Parfümde nelere dikkat edelim?
Parfümler. Parfümle nelere dikkat etmek gerekiyor?
Evet.
Şimdi yılbaşı öncesi herkes hediye alıyor vesaire ve parfüm en çok tercih edilen şeylerden birisi oluyor. Ya da yeni yıla yeni bir parfümle girmek istiyoruz.
Evet.
Orada şuna çok dikkat etmek gerekiyor. Bir, aç karnına alışverişe, nasıl yemek alışverişine, yiyecek alışverişine, market alışverişine çıkmıyorsak parfüm, kozmetik ve kıyafet alışverişine de çıkmamak gerekiyor. Çünkü kokular bizi tat noktasında da tetikliyor. Ve açsanız eğer gördüğünüz ilk parfüme saldırabiliyorsunuz.
Çok enteresan. Bunu hiç duymamıştım ben.
Ve kapının girişinde size hemen şöyle bir yapıyorlar.
Evet.
Bunu Nicole Kidman kullanıyor ya da bunu George Clooney kullanıyor diyorlar. Ve biz bir anda böyle ha George mu, tamam o zaman alayım noktasına gidebiliyoruz.
Sakın inanmayın.
Bundan kesinlikle uzak durmak gerekiyor. Yani hayalimizdeki kişi ya da idealimizdeki kişi o parfümü kullanıyor diye parfüm alınmaz. Ya da ben sizin parfümünüzü çok sevdim. Dedim ki ay Duygu Hanım çok güzelmiş parfümünüz, nereden aldınız diyorum, nedir markası diyorum. Gidip koşa koşa alıyorum. Ama ten kokusunu dikkate almıyorum ya da herkesin teninde duruşu farklı olur noktasını dikkate almıyorum.
Oo.
3, parfüm aşk gibidir diyorum ben hep. Yani ilk görüşte tamam hoşlanabilirsin ama birazcık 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 onu tanıman gerekir. Yani 3-5 saniyede parfüm satın alınmaz.
Bir de 3-5 saniyede alınmaz. Peki koyu tenli olmamıza, açık tenli olmamıza göre değişir mi parfüm?
Bu bir şehir efsanesi. Kesinlikle böyle bir şey yok. Yani sarışınlar çiçek kokusu kullanır, esmerler baharat kullanır. Kitapta da bolcana bundan bahsettim. Böyle bir şey yok. Bu tamamıyla bir şehir efsanesi. Sebum önemlidir. Sebum dediğimiz şey vücudumuzun aslında yağ oranı, kendi yağ oranı. O yüzden de kokuların duruşu cildimizin sebum miktarıyla çok çok ilintili ve o yüzden de yaz ve kış oluşuna göre dahi değişiyor. Kışın daha yoğun kokular, koku Reseptörlerimiz daha aktive olduğu için bize daha yoğun bir şekilde geliyor. Daha havadan dolayı, sıcaklıktan dolayı daha yoğun hissediyoruz. Ama yazın o kullandığımız kokuları yaz versiyonuna doğru çevirmemiz gerekiyor. Şu dönem çok yoğun kokuları aslında rahat rahat kullanabileceğimiz bir dönem oluyor.
Ondan sonra da yaza biraz daha hafif çiçek kokularıyla girebiliriz.
Yaza, evet. Evet, ya da fresh ya da okyanus ya da baharatların hafif formlarıyla girmek daha doğru oluyor.
Evet. Peki kot pantolon. Kadınlar ve erkekler neye dikkat etmeliler?
Çok. Evet. Bazen şöyle görüntüler görüyorum, özellikle metroda. Dün bir beyefendi gördüm. Bot giymiş, üstüne açık renk, böyle neredeyse beyaza yakın bir kot giymiş. Artık iyice açılmış rengi. Üstüne de siyah bir palto giymiş. Şimdi pantolon yazlık, ayakkabı kışlık, palto yine kışlık. O yüzden de şu açık renkleri bir gardıroptan bir çıkarmak gerekiyor kış gardırobumuzda. Yani lütfen koyu renk jean giyin beyler. Ve koyu renk jean erkeği daha üçgen vücutlu gösterir. Yani kalçaları daha dar.
Oo, siz burada çok enteresan, önemli bir şey söylediniz. Tekrar söyleyin.
Çok önemli.
<laughs>
Eğer üçgen vücut istiyorsanız,
Beyler, evet.
anında üçgen vücut formülü diyoruz buna. Lacivert, koyu lacivert ya da siyah pantolon seçin ki alt taraf daha dar, üst taraf daha geniş gözüksün. Üst tarafa da açık renkler giyin ki o üçgen modelini illüzyonla yaratmış olabilin. Kadınlar, Türk kadını ve Türk erkeği Latin değil. Avrupa ırkına da hani sahip değiliz. Genel bir ırksal yapımız da var. O yüzden lütfen büyük ve düşük cepli pantolon da tercih etmeyelim. Çünkü bunlar bizi daha yere yakın <laughs> gösteriyor. Bacak boyumuz ırk olarak birazcık daha yere yakın. Tabii ki istisnalar kaideyi bozmaz diyoruz ama istisnalarımız var. Yeni jenerasyon mesela oldukça uzun boylu, ince ve uzun. Ama yine de ne kadar koyu renk jean'de, kot pantolonda o kadar bizi daha iyi gösteriyor diyebilirim.
Son birkaç dakikamız kaldı. 31 Aralık'a girdik. Bu gece ne giyelim? Gerçi benim düşüncemde bir şey var. Herkes bir şeyler düşünüyor. Ne yapalım?
Evet, evet, evet. Az olan çoktur diyorum öncelikle. Yani özel bir gece diye dudağa da sür, yanağa da sür, göze de sür, aman kulaklara da tak, üstüne de tak, aman üstümde simli olsun noktasına gitmemek gerekiyor. Az olan çoktur demek gerekiyor. Eğer kırmızı kullanacaksa hanımlar tek bir noktada lütfen kırmızı olsun. Beylerimiz de o özeni, o güzelliği işte tıraşlarıyla, saçlarıyla, üstlerine giydikleri güzel bir gömlekle gösterebilirler. Siyah bir gömlek de tercih edebilirler. Bembeyaz bir gömlek ve isterlerse kol düğmesi de tercih edebilirler. Ya da gidecekleri yere göre ceket de tercih edebilirler. Ama ne olursa olsun kendilerini iyi hissettikleri bir şey olsun. Yani tüm gece Allah'ım bu ayakkabı da çok rahatsızmış deyip de değil de gerçekten kendilerini içinde iyi hissettikleri, stillerini yansıttıkları ve 2004-2014 boyunca da stillerini ve ışıklarını yansıtacakları bir halle girsinler diyorum.
İşte onun için de herhalde kendi stilini yarat kitabını okurlarsa çok iyi olur diyorsunuz.
Evet, mutluluk duyarım.
Peki, çok sağ olun, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Size mutlu yıllar diliyoruz 2014'e.
Çok naziksiniz. Çok teşekkürler.
İlk defa 31'ine girdik tabii.
Evet.
31'inde herkes birbirine diyor. İlk defa size diyorum.
Çok teşekkür ederim.
Kişisel marka ve imaj danışmanı Rüzgar Mira Okan stüdyo konuğumuzdu. Sağ olun, iyi geceler.
Çok teşekkürler.